İlk mesleki hayatıma mümessil olarak başladım. Geldik huzuruma, ofise geçtik, bölge müdürümüz oturdu, sabah toplantısını yaptı, hayırlı olsun dedi. Araba anahtarlarımızı verdi, çantamızı verdi. Senin araştırma hastakhanaları, sen numune hastakanası, sen bu sağlık ocakları falan paylaştık derzunumu bize. Çantayı aldım, indi aşağı bir tane ciliyo, bindim arabaya neyse. Bizim de sülalenin yarısından fazlası hastakana personeli. Dolayısıyla doktor muhtur çevremiz yemiş. Anamı aradım dedim ki, ya işte, tanıdığın doktorlardan yok mu dedim. Dedi dur sen hala kapat ben Hakan'ı arayayım. Hakan kim? Ben bir doktor arkadaş sen kapat. Aradı dedi ki ya bu numarayı ara Hakan senden haber bekliyor. Ben de aradım numarayı dedim Hakan hocam benim adım Burak Necla Hanım'ın oğluyum. Oo Necla Hoca'nın oğluyum merhaba merhaba hayırlı olsun mümesil olmuşsun falan. Dedim sağ ol. Ya dedi ben şimdi nöbetteyim sabah 9'da nöbet değişimi yapıyorum. Sabah 9'da gel ama acile gel. E, bütün o genç yeni pratisyenlerimiz var hepsine söyleyeyim yazarlar sana dedi. Ben telefonu kapattıktan sonra o gün gece Korasan'dan işte gelen bir otobüs içinde hep İranlılar. O çoban da köprüsünün orada derayı aşağı uçurlar. Hepsi de ölür. Savcı arıyorlar. Diyor ki Türk var mı yok. Gaza tek taraflı mı çift taraflı mı yok. Tek taraflı. Uyruklar e, uyruk var hep İran mı İran. Konsolosluğa haber verdiniz mi verdik. O zaman yarın sabahleyin hepsini bir üniteye toplayın. Sabah 9'a da hepiniz dedi, hazır olun. Konsolos'tan ateşeler de gelsin düzeysel bir otopsi yapar, kimlik teşhisi teslim ederiz. Alsın uçakların memleketlerine. Yalnız kimse geç kalmasın, 11.45'te de benim uçağım var Ankara'ya gidiyor. Hakan da demiş ki tamam Sayın Savcım. Ben bunları bilmiyorum. Sabahtan kalktım gittim. Hakan Hoca'yı buldum. Gel dedi, odaya soktu doktor odası. 7-8 tane önlüklü gençler geldi, böyle oturdular. Biraz sonra içeri bir tane cemiz çantalı bir tane adam girdi. Takım elbise, kravat. Yanına da iki tane resmi üniformalı polis sağında solunda. Merhabalar, günaydınlar. Merhaba, günaydın. Dedi doktor Hakan Bey'e baktım. Hakan dedi buyurun benim. Dedi ben savcı Mehmet. O merhabalar merhabalar. Ya dedi biliyorsunuz malum benim uçağım var dedi. Bir an önce şey yapalım geçelim dedi. Tabi tabi dedi geçelim mi? dedi. Ateşler yok mu İran konsolosluğunda? İki saniye geçmedi içeri iki tane böyle sakallı metreden belli. E o zaman buyurun geçelim. Dediler buyurun geçelim. Hakan dedi kalk kardeş. Şimdi iki polis bir savcı üç, bir doktor dört ben doktorun yaveri beş. İki tane de mil tonni yetti. Çıktık yola gittik. Git get, git git gittikçe koridor dallanıyor. Koridor soyuklaşıyız falan. Nabi bir baktım geldik murka. Buzdolabı gibi bir alüminyum kapı. Kapıya vurdu neyse. Kapı heriften bir tanesi açtı kapıyı içeriden bize. Olduk sekiz kişi. Buraya içeri girdik herifte hemen kapıyı kapattı götüren. Bir dur belki çıkacak orada. Yerlere baktım ki her taraf mermer, soyuk içerisi. Böyle bir kanal var. Hep kırmızı kan akıyor. İlk dolaplarda yer kalmamış. Normal hastanenin mevcut ölüleri de var fazla kalanları yere koymuşlar. Bir tane de taş var, otopsi taşı aynı musalla taşı. Hacı dedi ki nasıl yapacağız hocam sen yönlendir bizi. Doktor Hakan dedi ki vallahi hazır bir tane dedi otopsi de var zaten. Oradan başlayalım, kimlik testi yapalım. Arkadaşlar da indirsin kaldırsın yardımcı olsun dedi ya. Ben döndüm polise baktım, o arkadaş bu meyacep. Polis <laughs> bana bakıyor, o yardımcı bu <laughs> Hepimiz aynı anda döndük, morgun kapısını açan herife baktık. Herhalde tek başına yapacak. E, Miltanlılar zaten köşeden bizi koliyorlar. Biri sakkalını kaşır. Ulan herkesi bir kaf basmış tete. Neyse. Savcı bir tarafa geçti, çantasını yere koydu. Doktor da bir tarafa geçti, önünün üstünü işte böyle fazla açmıyorlar. Göğüs çukuruna kadar. Hem bile neyse göğüs çukuruna gelmesine bir de böyle kalktı. <laughs> Ana ne uğradın ki? O arkadaki polis, ya nasıl seçtin lan sen? O polisin biri yere kapandı, daha zemli sürelerden girdi. Ulan o kapıya birbirimizi öldürdü. Ulan kapıyı açmaya başladın, o ara ben buradan bir şamar yedim ama hayatım bile yemedim. Öyle ölünün üstüne düştüm. Kafamı kaldırdım savcı. Kapıya dövüşürüm. <laughs> Savcıya bir koydu. Savcıyla duvara yapıştı amın abi. Ama kapıya nasıl düştü? Benimdi, de kapı, onun de kapı derken en sonunda o savcı kapıyı nasıl etti saçtı. Ama kapıyı açmasın ana bey maraton başladı. Arkamı döndüm ki doktor arkam peşimde. Savcıyla yan yana bu Ölü de peşimizde. Ne oldu? Oo! Neyse abi koş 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 koş. Yol bitmiş. Ulan hep sizi hep sizden oradan buradana kadar ama bitmiyor. Neyse bir alana geldik. Hastaneden normalde servislere çıkarken o asansörleri kullanıyordum. Ulan arkasına saklanma geldik. Arkasına girdim asansörlerin bile sağdan Meğer orası böyle yarım D şeklinde tekrar aynı koridora bağlar. <laughs> ben buradan çıkma ondan ölüyle karşılaştım. <laughs> Bu çankayı da üstüne vurdum. Öyle kendim attım abi koridora. Ama nasıl güvenlik diye bağırıyorum. Yanımda devletin silahlı polisi var. Ben silahsız güvenlikten medet ediyorum. Abiyle. Gözümü açtım. Aşağıya doğru kafamı eğdim bir baktım savcı yanımda yatıyor. <laughs> ya sen <neydisin> <laughs> dün dün yaramaz, <laughs> Ula, ne yapıyorsun burada? Gündüm yanıma doktor Hakan yatıyor. Bak sen ne yapıyorsun? Film şeridi gibi aklı gözümün önünden yavaş yavaş geç. En son ölüler kalktı. Ölüler bizi kovaladı. Bu en son bana vurur diye. Bu kusur bir şey oldu. Bir şeyler var diyeyim ama parça parça. Burasıra sonra bir baktım az de polis. O da sarılık olmuş, önce teşhisi koymuşlar, onu sarılık tedavisine başlamış. Dedi buldular, buldular, dedi ortalık karıştı. Ve kimi buldunuz, ne buldunuz? Meğer polisin biri sağa kaçıyor, sağ Biraz sonra saç kapı üstü cam. Ancak ölü çıkardığında cenaze arabası gelen de kapıyı açırlar. kilitli kapıyı. O da dediler, ondan silahı çekip de çekip de cami Ama tam kremi ya, vakitle yarışır. Kendini lazım ya, atmasın, yani karnını, mardını kesin. <laughs> Neyse getirdiler onu da yatırdılar bir polisin öbür tarafına. Şimdi sıraya girdi. Miltanlılar ortada yok. <laughs> bir tanesi geldi ki bulduk bulduk. Ne bulduk? 43 numara bir tane ayakkabı. <laughs> <laughs> Tek. Şimdi yok. Gök veren kaçan da ayakkabı Kapı koymuş kaçmış. Oraya içeriye bir tane heyet girdi. Belli bu, bu üst düzey bir doktor takımı. Merhabalar ben mer. Çok geçmiş olsun falan. Ben Kadir Yıldırgan, hastanenin başhekimi. Tabi böyle kaytan bıyıklar, bıyık altında da geçmiş olsun. Yedir günü, savcının da krizi girmiş ya, savcı ana avra sürmeye başladı. <laughs> Ölmemiş adamları ölü diye getirip yatırdınız <laughs> mı lan, şerefsiz. Ya bir dakika diye sayın davcı, küfür etmeyin ya. Sakin olun efendim, çocuğunuz yok karşınızda. Ölmemiş adam murka konur mu? Eee ölmüş mü diye. Bir dakika anlatacağız, getirin adamı. Savcı, o, duran savcı bir dakika. Kimi <laughs> <Getirin> lan, kimi <laughs> lan. <laughs> Herifi getirdiler her böyle dürüst. Ulan herif. Dedi bu kastakhananın dedi kazan dairesinde kazanları yakan memur. İyi. Bu normalde evi Dumlu'da. Kış şartları Dumlu'ya gidip gelmek zor oluyormuş. Bu Mort'taki görevliyle anlaşmış. Nöbet zamanlarında orada yatır kalkılmış. Bu da anahtarı sefer vermemiş. Demiş yakalanacak. Bak senin yüzünden yeter. Bak sen anahtarı vermesen de ben gidelim. Kafa bir milyon. Bir büyük rakı içmiş bir avuç leblebine. Demiş yatacak yer bulamamış yazana kilitli. Bu da morga girmiş. Demiş ölü yendirmiş aşağı öyle çıkmış. Yet demiş ölünün üstüne dalmış üstüne. <laughs> savcı dedi ki sen korkmuyor musun? Allah senin belanı bir senin memurluğun yakacak dedi. <laughs> dedi sen savcı. Neye korkayım? Ölü de bize diri de. de. <laughs> e dedi ki bana ölüm dağmana koyun. Gidin. Savcı susturamıyorlar. <laughs> どこにまくの